Yapısal Mühendislik Müdürlüğü, Helikopter Genel Müdür Yardımcılığı altında, Mühendislik Direktörlüğü altında bir müdürlüktür. Yapısal Mühendislik Müdürlüğü bünyesinde yapısal tasarım, statik analiz, dinamik ve fatik analiz ve kaza dayanım analizi bölümlerimiz mevcuttur. Biz yapısal tasarımcı olarak öncelikle kendi analiz bölümlerimizden elde ettiğimiz sayısal verileri parametrik modellerimize ve metodik modelleme anlayışımızla beraber hem detaylarda, detay parçalarda hem de montajlarda teknik verilere aktarmakla yükümlüyüz. Aynı zamanda helikopterin ana taşıyıcı elemanlarının tasarımını yapıyoruz. Hem de helikopterin bütün sistemlerinin tek ortak arayüzü olan gövdeyi inşa ediyoruz. Tabii bizi en çok motive eden şey yaptığımız ürünün günün birinde ilk uçuşuna şahit olmak. Bizi gerçekten çok motive ediyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'de bulunduğum süre boyunca Atak helikopterinin ve Gökbey helikopterinin ilk uçuşlarına şahitlik yaptım. Bizi en çok motive eden şey bu oldu. Bunun yanı sıra ürünlerin ticari olarak müşterilere ulaştırılmaya başlamasıyla da motivasyon katsayımız artacaktır. Aynı zamanda bu iş yerinde özellikle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılamaktan dolayı oldukça mutluyuz. Burası Türkiye'nin amiral gemisi bir firma. Dolayısıyla önceliğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak. Sonrasında da hem askeri hem sivil havacılıkta Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin misyonunu en iyi şekilde temsil etmek ve en iyi yerlere getirmek.